Merhabalar. Herkes güçlü sistemlerle oynanan büyük oyunları konuşuyor. Ama bazı oyunlar var ki yüksek grafiklere ihtiyaç duymadan da etkileyici olabilir. Eğer sen de düşük sistemle oyun oynamaya çalışanlardansan yalnız değilsin. Bu videoda donanımını yormadan seni içine çekecek, düşünmeye zorlayacak beş özel oyun derledim. Hazırsan başlayalım. İlk oyunumuz retro tarzda hızlı tempolu aksiyon sevenlerin favorisi olacak bir oyun. Hotline Miami. iki D grafiklerle oldukça sistem dostu olmasına rağmen oyun dünyası ve müzikleriyle o kadar yoğun bir atmosfer yaratıyor ki bu oyun adeta bağımlılık yapıyor. Zorlu dövüşler ve stratejik planlamalarla ilerlemek gerçekten çok eğlenceli. İkinci sırada anlamlı bir hikaye sunan bir oyun var. Papers, Please. Basit ama derinlemesine düşündüren bir oyun. Sınır kontrol memuru olarak her gün belirsiz kararlar veriyorsunuz. Hem düşük sistemlerde bile rahatça çalışıyor hem de hikaye anlatımı sizi içine çekiyor. Oynaması oldukça keyifli ve düşündürücü. Üçüncü oyun sade ama etkileyici bir atmosfer sunan Limbo. Siyah beyaz grafiklerle yaratılan atmosfer bir yandan sizi içine alırken bir yandan da gerginlik oluşturuyor. Bulmacaları ve platform öğeleriyle her yaşa hitap edebilecek harika bir oyun. Dördüncü sırada harika bir hikaye anlatımı ve dövüş mekanikleriyle Bastion var. Oyun sizi kendine çekiyor. Her adımda yeni bir hikaye parçası ortaya çıkıyor. Yüksek tempolu aksiyonla birleşen mükemmel müzikler ve görseller de çabası. Hem gözünüze hem de kulaklarınıza hitap ediyor. Son olarak eski grafiklere sahip ama yazımı ve mizahıyla parlayan bir oyun. Undertale. Düşük çözünürlükle başladığına bakmayın. Yazım tarzı, karakter derinlikleri ve mizahi öğelerle kendine hayran bırakıyor. Oynaması çok keyifli ve oldukça özgün bir deneyim. Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü NoFrameZone daha yeni başlıyor.